Şehrin silüetine görselliği ile büyük katkı sağlayan İstanbul'da Osmanlı ailesi tarafından yaptırılan büyük camilerin son örneği Eminönü Yeni Camii'ndeyiz. Halen restorasyonda olan çok ilginç bir hikayeye ve 66 kubbeye sahip olan camimiz temeli atıldıktan sonra tam 66 yılda bitirilebilmiş. Turhan Hatice Sultan'ın büyük çabaları ve bağışları ile ancak tamamlanabilmiştir. Bir türlü bitirilememesi üzerine terk edilen cami ve çevresi Yahudi mahallesine dönüşmüş, yapım sürecinde 3 mimar 7 padişah görmüş ve İstanbul ahalisi camiye Zulmiye Camii lakabını bile takmıştır. Bir taşa hayat vermenin zorluğu gibi insanın nefsini terbiye etmesi de uzun ve zorlu bir süreçtir. Tamam ben oldum diyen kişi hiç ummadığı anda kendisini günah denizinde yüzerken bulur. Özellikle çağımızda bir tıkla neler yapabildiğimiz göz önüne alınırsa Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle bizlere ruhumuzu imar etme mevzuunda ne buyuruyor? Gelin hep beraber Eminönü Yeni Camii İmam Hatibi Emrullah Akbaş hocamızın gök kubbeye yükselen sadasından dinleyelim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne âmenû ve tatma'innu kulûbuhum bizikrillah. Elâ bizikrillahi tatma'innul kulûb. Sadakallahul azim.
İman yüreklerde olur. Yüreklerdeki imana bizler muttali olamayız. Kalbi yaramazsınız, imanı göremezsiniz. Oralar sadece Allah'a, onun görme alanına mahsus bölgelerdir. Ama sizler insanların imanlarını amellerinde, yani yaşam tarzlarında görürsünüz. İnanan bir öğretmenin imanını ders anlatışında, bir yöneticinin imanını emri altındakilerin hakkına riayet edişinde, bir esnafın imanını ticarette Ticaretinde, bir patronun inancını işçisinin hakkına olan saygısında, iman etmiş ve Allah'ı anarak tatmin olmuş bir Müslümanın imanını kurda, kuşa, doğaya olan merhametinde görürsünüz. Gönlünü her an Allah'ı anarak ve onun sevgisiyle doldurarak huzuru bulan kimse, gündelik problemlerin çözümü noktasında kendisini kimseye muhtaç hissetmez. Allah'ı her an anarak gönülleri huzura kavuşan iman sahiplerine selam olsun. Ramazanımız mübarek olsun.
Diyanet İşleri Başkanlığı, Beyoğlu İlçe Müftülüğü, Gençlik Koordinatörlüğü.